Habermetre'nin iş ortaklarına günlük olarak servis ettiği Şirketler Gündemi bülteninden derlediğimiz haftalık haber turumuzda bu hafta markaların sürdürülebilirlik, araştırma raporları ve toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili iletişim çalışmaları ön plana çıktı. Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği'nin Yüksek İstişare Konseyi toplantısı başkent Ankara'da düzenlendi. TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Tuncay Özilhan, bankacılık sektörüne dönük regülasyonların reel sektörün finansmana erişimini güçleştirdiğine değinerek, krediye ulaşmaktaki zorluklar üretimi etkiliyor. Böyle giderse üreticiler ithalat yapamaz, üretemez hale gelecekler dedi. Deloitte Türkiye iki bin yirmi iki yılının birleşme ve satın alma işlemleri raporunu açıkladı. Rapora göre küresel makroekonomik ve sosyopolitik zorluklara rağmen Türkiye'de birleşme ve satın alma ortamı geçen yıla paralel bir görünüm sergiledi. iki bin yirmi iki yılında işlem hacmi yüzde sekiz artışla on bir milyar dolara yaklaştı ve pandemi sonrası dönemin en yüksek seviyesine ulaştı. dört yüzün üzerinde işlemle tüm zamanların en yüksek işlem sayısı gerçekleşti. Ödeme teknolojileri öncüsü Mastercard, Türkiye'nin turizm pazarında rekabet stratejisini destekleyen çalışmalarına devam ediyor. Turizm içgörülerine ışık tutmak amacıyla hayata geçirilen iki bin yirmi iki Mastercard Turizm raporuna göre Türkiye'deki yabancı kart işlemleri geçen yılın aynı dönemine kıyasla T L bazında yüzde iki yüz yirmi beş, dolar bazında ise yüzde altmış beş artış gösterdi. İstanbul, Antalya ve Muğla en çok ziyaret edilen ilk üç ilken Nevşehir turist harcamalarının en çok arttığı destinasyon oldu. Garanti B B V A üst üste sekizinci kez Dow Jones Sürdürülebilirlik Endeksi'nin gelişmekte olan piyasalar kategorisinde yer alan Türkiye'den tek şirket oldu. Sürdürülebilirliği tüm faaliyetlerine ve iş stratejisine entegre eden Garanti B B V A, iki bin on beşten beri yer aldığı Dow Jones Sürdürülebilirlik Endeksi'nde elde ettiği seksen iki puanla başarısını bir kez daha tekrarladı. Garanti B B V A Genel Müdürü Recep Baştuğ, şeffaf ve sürdürülebilir iş yapış anlayışımızın uluslararası arenanın en saygın endeksi arasında yer alan Dow Jones Sürdürülebilirlik Endeksi tarafından takdir görmesi paydaşlarımızla güçlü ilişki adına bizler için büyük önem teşkil ediyor dedi. I N G Grubu Global İcra Kurulu üyesi ve Pazar Liderleri Bölgesi Başkanı olarak görev yapan Pınar Abay, on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihinden itibaren I N G Grubu Global İcra Kurulu üyeliği görevine ek olarak Global Perakende Bankacılık Başkanı olarak atandı. Yeni yapılanmada Abay, mevcut bölgesinde yer alan Hollanda, Belçika ve Lüksemburg'a ek olarak Avustralya, Almanya, İtalya, Polonya, Romanya, İspanya ve Türkiye'de de tüm segmentlerden sorumlu olacak. Kadın girişimcilere sınırları kaldıran destekler sunan Yapı Kredi, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası desteğiyle e-ihracat alanında kadın girişimcilere yönelik Sınırları Kaldıran Kadınlar Programı eğitim serisine başlıyor.
Lenta Enterprise tarafından online olarak verilecek eğitimler Yapı Kredi müşterisi olmayan kadın girişimciler de dahil herkese açık olacak. Yapı Kredi Genel Müdür Yardımcısı Cahit Erdoğan, gelecek yıllarda da kadınların hayatın her alanında daha fazla güçlenmesi için onları desteklemeyi ve toplumsal cinsiyet eşitliği için çalışmayı sürdüreceğiz dedi. Geleceğin enerji şirketi olma vizyonuyla eşit bir hayat yaklaşımı ve sürdürülebilirlik stratejisi insan ve kültür temel odağında faaliyetlerini sürdüren Zorlu Teknoloji, sektörün teknik iş alanlarında kadın istihdamını arttırmaya yönelik geleceğin kadın teknisyenlerini yetiştirmeyi hedeflediği Kadının Gücü, Geleceğin Gücü programını faaliyet bölgelerinden biri olan Gaziantep'te hayata geçirdi. Tüpraş Honeywell ortaklığında Türkiye'nin ilk sürdürülebilir havacılık yakıtını üretmek üzere başlattığı çalışmayla Amerikan Şirketler Derneği AmCham Türkiye'nin düzenlediği AmChamian ödüllerinde sürdürülebilirlik kategorisinde birinci oldu. Tüpraş, Honeywell U O P Ecofining teknolojisiyle ilk olarak İzmir rafinerisinde tesis kuracak ve yılda dört yüz bin ton bitkisel ve hayvansal atık yağı işleyip sürdürülebilir havacılık yakıtına dönüştürecek. Cargill, endüstriyel ölçekteki üretimin küçük miktarlarda yapılmasına imkan tanıyan son teknoloji ekipmanlarıyla geniş kapsamlı bir süt ürünleri pilot tesisini Bursa Orhangazi'de devreye aldı. Infuse Uygulama Merkezi gıda üreticilerinin inovasyon sahası olarak çalışıyor. İthal bağımlılığı yüksek ürünler Türkiye'de geliştirilerek yerli üretime büyük destek sunuluyor. Cargill Gıda Meta, Gıda Bileşenleri, Ürün Yönetimi ve Pazarlamadan sorumlu İcra Kurulu üyesi Cem Beysel, konuyla ilgili düzenlenen basın toplantısında temel stratejilerin yerli üretime katkıda bulunmak olduğunu ifade etti. Habermetre'nin iş ortaklarına günlük olarak servis ettiği şirketler gündemini burada noktalıyoruz. Bir sonraki bültende görüşmek üzere, hoşça kalın.